Herkese merhabalar. Birinci dönem birinci yazılıya hazırlık olması için hazırladığım sınav provası videosuyla karşınızdayım. İlk sorumuzda Galileo belirli zaman aralıklarıyla güneş lekelerini gözlemlemiş ve bu güneş lekelerinin aynı yöne doğru kaydığını fark etmiştir. Buna göre Galileo'nun bu gözleminden çıkardığı sonucu yazınız. Evet, şimdi öncelikli olarak güneş lekeleri aynı yönde kayıyormuş, aynı yönde yer değiştiriyor. Buradan çıkacak olan sonuçta, evet, güneş lekelerinin aynı yönde yer değiştirmesinin sebebi güneşin kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketidir. Ulaşılacak olan sonuç bu şekilde yazılır. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda güneş ve ayın dünyadan görülen büyüklükleri verilmiştir. Buna göre güneşin aydan çok büyük olmasına rağmen gökyüzünde yaklaşık olarak ay ile aynı büyüklükte görülmesinin sebebi. Evet, uzaktaki cisimler olduğundan çok daha küçük göründüğü için ve güneş de aya göre çok daha uzakta, yaklaşık ortalama 150 milyon kilometre mesafede olduğu için güneş dünyadan bakıldığı zaman kendisinden çok daha küçük olan ay ile aynı büyüklükte görülür. Evet, bu durumun sebebi uzaklıklarla ilgili olduğunu buna benzer ifadelerimizle belirtmemiz gerekir. Üçüncü sorumuzda ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Buna göre bu durumun sonuçları ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A sorusu, bu durumun aydaki gündüz ve gece sıcaklığına etkisini yazınız. Şimdi aydaki atmosfer çok ince, yok denecek kadar az olduğu için güneş gördüğü zamanlarda, yani ayın gündüzünde ay yüzeyi çok ısınır. 100 dereceleri aşan sıcaklıklar olur. Tam tersi güneş görmediği gece döneminde ise, ayın gecesinde yani ayda o sefer sıcaklıklar çok fazla düşer. Bu da 100 derecelerin altına, yani eksi 100'lerin daha da aşağısına düşer. Yani bu durumun sebebi olarak, sonucu olarak pardon, atmosferin inceliği, ayda gece gündüz sıcaklık farkı çok fazla olur. Evet, bu şekilde ifadeler yazmamız uygundur. B'ye geçersek bu durumun ayın yüzey şekillerine etkisini yazınız demiş. Evet, gece gündüz sıcaklık farkı çok olunca ay yüzeyinde bulunan kayalar, taşlar parçalanırlar, toz haline kadar incelirler. Ya da bu atmosferin inceliğinin bir diğer sonucu olarak da yüzey şekilleri olarak ay yüzeyine gelen bütün cisimler, gök taşları ay yüzeyinde çok derin, büyüklü, küçüklü kraterler oluşturabilir.
Evet, bu şekilde cevaplarımızı yazmamız uygundur. Dördüncü sorumuzda ayın dünya etrafındaki dolanımı şematik olarak gösterilmiştir. Ay K konumundan L konumuna geçerken dünyadan görülen aydınlık yüzeyinin alanının nasıl değiştiğini yazınız. Şimdi görselimizde bunu ifade edelim. Diyor ki K konumundan L'ye geçecek. O zaman K konumundan L'ye geçerken ki görüntüleri bir belirtelim. Şimdi güneşten gelen ışınlara göre K konumunda ışık ayın arka yüzünü, yani bizim görmediğimiz tarafını aydınlatır. Dolayısıyla K konumunda biz ayın karanlık şekilde görürüz. Yeni ay evresinde yani. Diğer taraftan K'de yeni ay görülürken K konumunda, L konumunda gelen güneş ışınları dünyadan bakan kişi için ayın sağ tarafını aydınlatır. Yani ilk dördün evresi oluşur. Burada yeni ay evresinden ilk dördün evresine geçerken yeni ay büyük çoğunlukta gölge, ilk dördün yarısı aydınlık olduğu için böylece aydınlık yüzeyin alanı artmış olur K'den L'ye geçişte. Evet. Devam ediyoruz sorumuzun B'si. Bu sefer ay L konumundan M konumuna geçerken aydınlık yüzeyin alanı. Evet, yine görsel üzerinden bakalım. L konumundan M'ye geçecek. L konumundan M'ye geçerken hangi şekillerde görülür ona bakalım, yani evre olarak. Dünyadan baktığımızda güneş ışınları ayın sağ tarafını aydınlatır demiştik L'de, yani ilk dördün. Peki M'de? M'de ise güneşten gelen ışınlar bizim ayın gördüğümüz bütününü aydınlatır. Yani M'deki evre dolunay evresidir. Çünkü tamamı aydınlık oluyor. Bu şekilde ilk dördünden dolunaya geçerken aydınlık alan tabii ki artmış oluyor şeklinde cevabımızı bu şekilde açıklayıp yazmalıyız. Devam ediyoruz. Sorumuzun C'sinde ise ayın hangi konumundayken dolunay evresinde olduğunu yazınız. Bunu zaten biraz önceki soruda yazdık. M konumundayken güneşten gelen ışınlar bizim dünyadan baktığımızda tamamını aydınlattığı için M konumunda dolunay evresi görülür. Evet, sorumuzun D'sinde ise ayın hangi konumunda son dördün evresi olacak? Evet, son dördünde sol taraf aydınlanmalı. Bu da N evresi oluyor. Çünkü güneşten gelen ışınlar M evresinde bizim için sol tarafını aydınlatır şekilde görülür. O yüzden N evresi konumu daha doğrusu burada son dördün evresidir.
Devam ediyoruz. 5. sorumuzda Dünya, Güneş ve Ay'ın bazı hareketleri ok işaretleriyle gösterilmiş. Buna göre bu hareketlerin tamamlanma süreleri yaklaşık olarak. Evet. A'da Ay'ın kendi ekseni etrafında dönme hareketi olduğu için 27,3 gün yazabiliriz ya da 28 gün olabilir. B'de Ay'ın yaptığı hareketi göstermiş, dünya etrafında dolanma hareketidir. Bu da yaklaşık 27,3 ya da 28 gün yazabiliriz. Çünkü aynı süredir. Son olarak C'de dünyanın güneş etrafında yaptığı dolanma hareketini gösteriyor ki bu bir yıl yani 365 gün sürer. Devam edelim. 6. sorumuz. Güneşin gün içerisinde gökyüzünde saat 12'de görüldüğü konum verilmiştir. Buna göre güneşin aynı gün içerisinde saat 9 ve saat 16'da yaklaşık olarak bulunduğu konumlar çizilecek. Ve B gün içerisinde güneşin farklı konumlarda görülmesinin nedenini yazınız. Evet, şimdi öncelikli olarak güneş doğudan doğar ve batıdan battığı için hareketi doğudan batıya doğru olacak. Yer değiştirmesi bizim gözümüzden tabii ki. Bu yüzden 12'den önce olan saat 9, 12'den önce sağ tarafta bir yerde olmalı. Yaklaşık olarak böyle bir yer olabilir. 16 ise 12'den devam edip batıya doğru gidip yani batı yazan kısımla 12 arasında şu 16 bu konumda olabilir. Evet. Peki gün içerisinde güneşin farklı konumlarda görülmesinin nedeni nedir? Evet, bu dünyanın kendi etrafında dönme hareketi yapmasıdır. Bu şekilde görülmesinin sebebi. Devam ediyoruz 7. soru. Ayda görülen durumlarla ilgili görseller ve açıklamalar verilmiştir. Birinci görselimizde astronotların ayda bıraktıkları ayak izleri bozulmaz. İkide ise ayın yüzeyinde krater adı verilen çukurlar bulunur. Şimdi ilk sorumuz bu A sorusunda yani birinci durumun oluşmasının nedeni. Evet, izlerin bozulmamasının nedeni ne diyoruz? Ayın atmosferinin yok denecek kadar ince olması ve bu nedenle de ayda hava olaylarının gerçekleşmemesidir. Rüzgar, yağmur gibi hava olayları bu yüzden gerçekleşemez. Ve bu yüzden de aydaki izler çok uzun süre bozulmadan kalabilir eğer bir göktaşı falan çarpmazsa. B'ye geçelim. B sorusunda ikinci durumun oluşmasının nedenini kısaca yazınız. Yani kraterlerin bu kadar çok olması. Evet, yine atmosferle ilgili. Atmosferi çok ince, yok denecek kadar az olduğu için uzaydan gelen bütün cisimler olduğu gibi ay yüzeyine çarpıp bol bol büyüklü küçüklü krater oluşmasına sebep olur.
Soru 8'de dünyadan bakıldığında ayın her zaman aynı yüzü görülür. Diğer yüzü ayın karanlık yüzü olarak adlandırılır. Buna göre dünyadan bakıldığında ayın her zaman aynı yüzünün görülmesinin sebebini açıklayınız. Evet, bu olayın sebebi daha önceki konu anlatım ayın özellikleri videosunda bahsetmiştik. Ayın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi ile dünya etrafında yaptığı dolanma hareketinin süresi eşittir. Bu yüzden dünyadan bakan gözlemci teleskop dahi kullansa ayın hep aynı yüzünü görür. Yani bu bizim tarafımızdan görünen yüzü. Bizim göremediğimiz arka yüzü dünyadan bakıldığı zaman hiçbir alette de baksak da görülemez. Ancak teleskopla, uydulardan gelen görüntülerle olabilir. Evet, 9. sorumuzda ayın bazı ana evreleri verilmiş. Bu evreler arasında geçen yaklaşık sürelerin en az kaç hafta olduğunu istiyor. Şimdi evrelerin isimleriyle başlayalım. İlk önce sol taraftaki evremiz sağ tarafa aydınlanmış görüntü ilk dördün. Diğer evremiz dolunay ve bu ilk dördüne dolunaya hemen bakarsak ilk dördün dolunay bir ana evrelik süreç ve bir ana evrenin geçişi yaklaşık bir hafta sürer. Bir ana evreden diğerine bir haftada değişiklik gerçekleşir. B'deki evrelerini hemen isimlendirelim. İlk evremiz sol taraftaki son dördün. Diğer evremiz ise ilk dördündü. Burada peki nasıl bir süreç geçiyor? İlk dördünden son dördüne giderken arada yeni ay var. Yeni aydan ilk dördüne gittiği için iki defa ana evre değişti. O yüzden yaklaşık olarak 2 haftalık bir süreç olması gerekir. Devam ediyoruz. Son 10. sorumuza geçiyoruz. Aşağıda Dünya, Güneş ve Ay'ın yaptığı hareketlerle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bu bilgilerden hangileri hangi gök cismine ait bunu belirleyeceğiz. İlk özelliğimiz kendi etrafındaki dönme hareketini yaklaşık 27,3 günde tamamlar. Evet, bu daha önceki sorularda burada da söyledik. Bu Ay'a ait bir özellik. 2. Dünya etrafındaki dolanma hareketini yaklaşık 27,3 günde tamamlar. Bu da yine Ay'a ait çünkü dünya etrafında sadece Ay dolanıyor. 3. Kendi etrafındaki dönme hareketini yaklaşık 24 saatte tamamlamak dünyanın özelliği. 3'ü de dünyaya yazdık. Peki 4. Güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Şimdi bu dolanma hareketini dünya yapar ama Ay da dünya ile beraber yaptığı için 4'ü her ikisine de yazmalıyız.
Dünya ve Ay için. Son olarak 5. cümlemiz kendi etrafında dönme hareketi yapar. Evet, bu buradaki gök cisimlerinin üçü için de geçerli. Güneşte, dünyada, ayda. Hepsi kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapacağı için 5'i hepsine ortak olarak yazdık. Evet, bu şekilde sorularımızı tamamladık. Sınav prova videomuzu. Yeni videolarla ve konu anlatım videolarıyla görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve sınavınızda başarılar.